Merhabalar, ben Bünyamin ve evet, bugün sizlerle beraber Growtopia serimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Aslında tam olarak kaldığı yerden değil, video dışı olarak bazı şeyler yaptım. Ve bugün sizlerle beraber dediğim gibi, önceki videoda bahsettiğim gibi dünya build'ini yapacağız. Dünya build'i şöyle olacak. Dünyayı tamamen kırdım. Dünyada hiçbir şey yok şu an. Aynı şekilde şöyle bir şey var. Oyunu geçen bölümde de dediğim gibi kozmetiklerle oynayabiliriz. Hani aptal bir zenci görmekten kesinlikle daha iyidir. Fakat tabii ki de bu kozmetikleri hiçbir şekilde kullanmayacağız. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Fark etmiş olabilirsiniz. Şu an geçen bölümde kastığımız World Lock, yani dünya kilidi yok. Onu bu dünyayı kilitlemek için kullandım. Bu dünya ise bir dirt farm, yani toprak farmı. Bu dünyayı alan bazı enayiler var. Hatta enayi değil. Aynı şekilde bu çok inanılmaz bir farm. Çünkü bunu platlarla yapmak tabii ki de daha pahalı. Fakat biz platlara para yetiremeyeceğimiz için hem size daha iyi bir yol göstereceğim bunun için. Hem de bir şey daha yapacağız. Aynı şekilde bunları satıp V L'mizi alacağız. Şimdi dediğim gibi bölüm 5 VL bırakmamız lazım. Ve bu dünyayı rahat bir şekilde satabiliyoruz. Şunları boş verin. 4 harfli dünya arayışıyla onlar. Onlar da yine fazlasıyla para ediyor. Buy Farm'a gidiyoruz ilk önce. Buy Farm'a gittiğimizde buradaki portallardan geçiyoruz tabii ki de. Ve hala levelim yetmiyor. Levelim yetmediği zamanlar şöyle levelimi göstereyim. 9 levelim. Levelim yetmediği zamanlar kendi ana hesabımdan geçeceğiz. Çünkü yapacak bir şey yok. Oraya illa girmemiz gerekiyor. Şimdi buraya yazıyorum. Şimdi sell DF 8 yazsak. Mesela bunu alan çıkar mı? Büyük ihtimalle 7 artı K olacak. Fakat bilmiyorum. Şu an Çok sıkıntı olacak gibi. Şimdi ben spam atacağım. Bir alıcı çıktığında size geri dönerim. Evet, 5'e sattık. Daha da ucuza. Dediğim gibi şu an umurumda değil. Hata yaptım. Bir sonraki video kesinlikle daha iyi olur. Hani şu an umurumda değil dünya. Fakat zaten videoda gösteririm editte nasıl kastığımızı. Bir tane dünyamız daha var. Mire DF adında bir dünya ve bu dünyada gördüğünüz gibi bana ait bir DF. Bunu kendimiz için yaptık. Bunun hiçbir olayı yok yani. Tek olayı, yani bunun tek olayı şu an sadece evet benim DF'm olması. Şimdi şuraya girelim. Bir tane daha dünyamız var. Şunu kıralım. Evet. Şimdi burasının da nasıl kazıldığını göreceksiniz. Ondan sonra 4 tane VL'miz arttı. Bunların 3 tanesini kullanacağız. Nedenini açıklamam gerekirse. Eğer ki hepsini kullanırsak şöyle bir sıkıntımız var. Bir sonraki dünya satışında bunları kullanamayacağız. Bu yüzden acık sıkıntı bir problem. Aynı şekilde Mire DL dünyasında şöyle bir tabela koydum. Burada alabileceğimiz bloklar var. Barn blokları Buy Bar'dan çok kolay bir şekilde alınabiliyor. Ve ben Buy Barn'ı seçtim. Diğerinde de sarı blok var. Şöyle geçiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi 80 tane tohumu bir world lock. Biz bunu kasacağız. Tabii ki de. Şimdi burada 80 lan yazamadım. Şuraya 80 yazıyorum ve alıyorum bir tane VL ile. Daha pahalı olabilir fakat satan oyuncu bulmak kesinlikle daha zor ve şunu hızlıca yapabilmek hani gerçekten insanı mutlu ediyor. Şimdi şurada görüyorsunuz barn bloklarımızı aldık. Şimdi barn blok da yapacağız. Door mover'ım yok fakat door mover yaptığımda çok daha iyi olacak. Şu an bir door mover almayacağım. Büyük ihtimalle bir sonraki bölüm alırız onu. Çünkü door mover almak bizi şu an çok fazla zorlayacak ve videoyu da acele çekiyorum zaten. Hani acele bir video. Şimdi Gördünüz. Diktik. Şimdi yapacağımız bir diğer şey yok. Ne yapacağız? Hani evet, aslında bu videonun amacı sadece şey olduğu için adını siz söyleyin. Bu videonun amacı tamamen dünya build demek olacaktı. Zaten şimdi tek yapacağım şey barn bloklarını beklemek. O zaman şimdi bekliyorum ve sonradan geri geliyorum. Evet. Barn bloklarımız oldu. Bunları kıracağız ve dünyamızın build'ine başlayacağız. Fakat dünya build'ine başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yanda gördüğünüz gibi 1, 2, 3 yani bir sıralama belli eden bir sekme var şurada. O sekme bir event sekmesi ve balıkçılık eventi. Bu eventten para kazanabiliyorsunuz, VL kazanabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz kasalar yaklaşık 8 etmekte diye biliyorum. 8 ediyor bir tane kasa ki event dışında belki daha pahalıdır, bilmiyorum. Yine biriktirip kullanabiliriz. Alan alıcısı var. O yüzden o eventi yapasım var. Bu eventler zaten genellikle kolay eventler oluyor. Bu da balık tutma eventi sanırım. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda belki balık tutabiliriz. Sırf onu yapmak için. Bir tane kasa alsak bile yeter. Fakat şimdilik yine alabildiğimiz kadar almaya çalışacağız yine. Event daha yeni geldiği için sıkıntı yok. Event'e ayıracak fazlasıyla vaktimiz var. Şuradan bar blokların hepsini kıralım. Dediğim gibi fazla çıkmadı o kadar. Fakat hala tohumlarımız da var. Hani tohumlarımız olduğu için bir azıcık daha şey, yani toplam 100 tohum falan barn blok oldu. 100 blok değil, 100 seed falan barn blok ağacımız oldu. Bu da iyi. Zaten fakat bana kesinlikle daha fazla gerekecek diye düşünüyorum ben. Bu yüzden bunları farmlayacağım. Bu arada barn bloklar şöyle gözüküyor. Birbirleriyle birleşiyorlar. Barn blok seçmemin asıl amacı buydu. Diğer bloklar tamamen ayrı ayrı, hiç zevkli değil. Bu yüzden aynı şekilde barn bloklar yetmeyecek ve daha fazla world lock harcamak istemediğim için zaten kaç oluyor lan? Ha evet. Bir tane world lock bırakacağız ve evet 10 leveli de açtık. Güzel. Bir tane de world lock bırakacağız bir sonraki bölüm için. Bir sonraki bölümde yine bir 4 farm yaparım ihtimalle. Onu da kullanırız. İşte bir tane daha 4 farm yaparız. Bu sefer 5 harfli yapacağım. Buna kesin emin olabilirsiniz. Çünkü satmıyor abi. Adamlar mesela gidiyor 8'e satıyor. Biz 5'e zor sattık ya. Vallahi delirirsin. Bir de internetten de ölüyoruz ya.
Şimdi şöyle ben bunları bir kırıp geleyim. Ondan sonra devam edelim. Evet, ufak bir kaydı açmayı unutmuşum. Bütün hepsini kırmadım. Onu ilk önce söyleyeyim. Fakat sıkıntı yok. Bütün hepsini kırmadım çünkü yeterli olabileceğini düşündüm. Çünkü daha bunlar büyümedi. Aynı şekilde bu yüzden başladım. Şuraya bir depo kısmı yapacağız. Bura bir depo. Şöyle 10-10'dan 20 tane yer var. Şimdi şu olan ağaçları da kıralım. Alt tarafı 2 tane yaptım. Gördüğünüz gibi World Lock'umuzu buraya taşıdım. Bu World Lock'u bu arada satın alım için kullanamıyorsunuz. Bu ilk World Lock olduğu için. Zaten My First World Lock yazıyor vurduğunuzda. Yazmıyormuş. O sanırım ayrı, mesela farklı insanların olduğu da oluyor. My First World Lock yazıyor. Değil mi? Evet. My First World Lock yazıyor. Hiçbir satın alımda kullanamıyorsunuz. Biz satın alımda kullanılan VL'ler istiyoruz. Evet, yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey nasıl yok? İşte yapıyoruz. Evet. World'ümüzü şimdi sadece uzun büyük bir yer yapacağız. Şuraya kadar kapatacağız. Sonrasında World içi build'i tabii ki de sonraya bırakacağız. Çünkü World içi build dediğimde de şeyden bahsediyorum. Hani vent'tir, odur budur veya şu alt taraf tamamen şey olacak zaten, barn bloklarla kapalı bir yer olacak. Üst tarafta ise bir farm olacak. O farmı da size nasıl yapacağımı yine göstereceğim bu videoda. Şimdilik bloğumuz yine yetmeyebilir. Daha azıcık sıkıntı bir şey. Bunu da hiç beğenmedim. Şimdi şöyle yapıyorum. Büyük ihtimalle de yetmeyecek zaten. Fakat şimdilik yanları koymaktansa sadece üstü kapatacağım. Bu sayede en azından bloktan tasarruf mu dersiniz? Yani kalırsa şey koyacağız, yan tarafı koyacağız. Şimdi üstü yine depoyla aynı hizada koyacağım. Fakat şöyle gördüğünüz gibi platlarımız var. Şuraya, şöyle. Şuraya birinci kapı. 4 boşlukla birinci kapıyı koyduk. Aynı şekilde karşı tarafına yine 1, 2, 1, 2, 3 koysa, evet, internet bağlantı gitti sanırım. Ha yok, geldi. Buraya dördüncüyü koyuyoruz. Sonradan buraya yine kapımızı koyuyoruz. Şimdi yine aynı şekilde buraya da 1, 2, 3, 4. Burası da şey, dediğim gibi tamamen vent yerleri falan olacak işte. SSP yapmayı düşünüyorum. Small Seed Pack. Onlar gerçekten para getiriyor. Tabii şimdi ilk olarak sadece dünya build yapacağız ve ona daha çok var SSP ve ventlere. Dediğim gibi bir sonraki bölüm büyük ihtimalle ventle ilgileneceğiz. Aa, düştüm, yanlışlıkla blok koymuş olabilirim. Koymadık, tamam, güzel.
Evet, yanlışlıkla blok koymadık ama internet bağlantısı yüzünden maalesef fazlasıyla sıkıntı çekiyoruz. Çünkü blok koyuyorum, sonradan geliyor. Ben düşüyorum oraya. Çok fazla beklememiz lazım. Şöyle bütün üstte döşeriz büyük ihtimalle. Yanlara da kalır şu anlık. Yani şu anlık öyle hissediyorum. Yanlara yine 2 blok döşeyebiliriz. Dediğim gibi yanlara yine 2 blok döşeyebiliriz. Eğer ki fazlasıyla artarsa, az artarsa yapmayacağız. Ki az artacak gibi şu an. Fakat az artsa da daha hala şeyimiz var aynen. Hatta olmuşlar. Ağaçlarımız var. Ağaçlarımızı şöyle kıralım. Büyük ihtimalle yeter. Hatta yukarı tarafı 2 tane yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Büyük ihtimal hayır. Ama yukarı tarafı 2 tane yapabilirdik sanki. Veya yok, gerek yok ya. Bir tane çok güzel duruyor. Hiç sıkıntı değil. Zaten barn blok gayet güzel bir blok. Hem kırmızı hem dışarısında beyazlıklar var. Ucuz blok. Yani dediğim gibi o renkli bloklardan kesinlikle daha iyi. Önereceğim bir blok mudur World Build'de? Evet, kesinlikle öneririm. Çünkü dediğim gibi gayet güzel bir blok. İşinize oldukça yarar. Gayet ucuz bir blok. Almanızı öneririm. Şöyle tamam. 76 milyonumuz kaldı. Evet, kesinlikle ikili blok çekebiliriz yan tarafa. Yan tarafa ikili çekebiliriz. Hatta birkaç yerde yapabiliriz. Tabii farm blokları azıcık daha farmlamam lazım bunun için ama ilk olarak bir gördüğümüz bir şey yapalım. Kapatalım. Şöyle. Evet. Yanlara iki blok koymak aslında kötü olmadı. Biliyor musunuz? Hiç kötü değil hem de. Baya kötü mü? Şöyle birleştirelim. Birleştirmeden bir şey diyemiyorum ama birleştirelim. Aslında hiç fena durmuyor biliyor musunuz? Evet, hiç fena durmuyor. Gayet güzel. Şimdi şuraya kırmızı kapı koymamın nedeni barn bloklarla çok iyi gitmesi. Fakat bütün kırmızı kapım bitti. 7 tane vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, gördüğünüz gibi bir tane depo kapısı. Bir tane şuradan giriş kapısı. Bir tane, iki tane, 4 tane şuraya. Bayağı harcamışız. Platları da dünya kararken bir tane Çuk adında bir adam geldi. Gerçekten Çuk'tu ismi. Bana şey verdi. Plat verdi 30 tane. Teşekkür ederim ona buradan. Sanırım bayağı zavallı gözüküyorum. Fakat sıkıntı yok. Zavallı gözükmek her zaman iyidir. Çünkü bedava mal baldan tatlıdır. Kesinlikle. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi artık tamam. Platlarımızı da yerleştirelim. Buradan iki boşluk bırakalım. İlk olarak oraya yanlış yaptım büyük ihtimalle. Bir boşluk bırakmışım büyük ihtimalle.
Barn blokları şöyle diziyorum. Bu blokları dizeceğim. Kalan bloklarla farmlayacağım. Onunla ama şimdi yapmayacağız. Şimdilik buralar dediğim gibi lazım değil o kadar. Sadece yani olsun. Olmaz, olmamasından iyidir. Yani bir blok koymuşum. Şunu iki blok yapacağız. Evet. Evet böyle. Şuraları gördüğünüz gibi tamamen barn bloklarla kaplayacağız. Vent'tir, odur budur. Her şeyimizi buraya koyacağız. Depomuz var. Evet, şu an dünyanın alt boyutu bitti sanırım. Yani şu sıralar artık ben bloklardan çekeceğiz bu sıraları da yine. Fakat sıkıntı yok. Şimdilik videonun ikinci kısmına gelirsek. Buraya kapı koyacağız bu arada. Şu World Lock'un üstüne şuraya kapı gelecek. Hatta dur oraya bir tane lamba koyalım. Evet. Burada bu lambaları parayla satabiliyorsunuz. Ya satabiliyorsunuz da o kadar fazla para etmiyorlar. Çok pahalı değiller yani. Ve bunlar dünya kırarken geliyor. Ben de bu yüzden bunları direkt diğer kendi hesabımdan verdim. Şimdi şunu söylemeliyim. Buy SSP dünyasına giremiyorum ben. Buy SSP. Göreceksiniz giremiyorum. Evet. Level 25 ve 6 olanlar. Level 25 ve 6 olanlar giremiyor. O yüzden şimdi buradan hızlıca olmamız imkansız. Evet oldu. Aynı şekilde bu hesaptan da şey yapabiliriz. Şuradaki dünyaların hiçbirini kullanmayacağım. Belki Notmire'deki kilidi kaldırırım. Notmire dünyası. Evet, burada random şeyler var. Şimdi burada hiçbir şey umurumuzda değil. YSSP dünyasına gireceğiz. Benim böyle bir dünyam var. Fakat dünya satmayacağım kendime dediğim gibi. Çünkü kendi MireDL dünyamızı şey yapmamız lazım. Yani şey yap. <clears throat> Evet, şimdi bakalım. 40 per world lock. Evet, burası büyük ihtimalle bize pahalı satacak. Evet, 100. Bunu 200 alabiliyorsunuz. Evet, burada bazı dünyalar var. VYSO. Evet, buradan hızlıca gittik. Linkten linke gidiyoruz. Aynen, buraya geldik. Şimdi burada lan oğlum, ha, tam şu tarafta. Şimdi bize göreceksiniz lazım olan bir olay var. Şimdi lazım olan bir olay değil, lazım olan bir eşya var. Bu eşya gerçekten pratik bir eşya. Kendisi masa. Evet, masa platform gibi bir şey. Hatta platformun da kendisi. Fakat daha ucuz. Gördüğünüz gibi bir tane, yani 200'ü toplamda 1 VL. Evet ve nasıl yerim yok? Tamam, burada var. Şimdi bunun Dediğim gibi bir tanesi 200 tanesi bir VL. Bunu hızlıca alacağız. Tabii bir tane DL tıraşlayacağım bunun için. VL tıraşlayacağım pardon. Şimdilik şu dünyaya, bu dünya açık. Yani şurası açık. Evet, şuraya droplayalım. Şimdi diğer hesaptan gideceğiz. Bu şekilde girelim şuramıza. Evet, burada Kutmir dünyasına gireceğiz. Zaten önceki hesaptan girdiğim için burada kayıtlı. O şeyden de yapacağım dediğim gibi event'i. O hesaptan da yapacağız. Çünkü ne kadar fazlaysa bu kadar fazla şey olacak. Yani bir süre sonra event zorlanabilir. Ya bilmiyorum. Yapmayabiliriz. Eğer ki event'i tamamen bitirirsek yapmayabiliriz. Fakat bitmezse kesinlikle yapacağız. Şimdi Mire DL dünyasına geldim. Vice SCP'ye giremediğim için bu 1 VL'lik bir şey. 1 VL tıraşladım. Evet. 2 VL'miz kaldı. Gördüğünüz gibi 200 tane şeyimiz var. Şimdi Mire DF'nin olayını anladınız mı? Şimdi dediğim gibi bu dünya inanılmaz kullanışlı bir dünya. Şimdi şurayı bir kapılarla bir kapatalım. Bu dünyanın olayı zaten bizim tohum ekip tohum kırmamız. Yani burada blok kasmak için değil bura. Bura 6 dakikaymış yine bunların süresi. Bunları ekeceğiz. Bunları bekleyeceğiz. Ondan sonra kıracağız ve size olayını göstereceğim. Evet. Şu an masalarımız oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları harvestlayacağız. Ve şunu bilmeniz lazım. Masaların bu kadar ucuza satılmasının bir nedeni varsa tohumlarının çok az çıkması. Yani diyebilirsiniz ki görüyorsunuz zaten blokları da çok az çıkıyor platforma göre. Platform size hem daha fazla blok çıkartıyor hem de daha fazla tohum. Bu yüzden platformdan her ne kadar daha fazla rarity'ye yani enderliğe sahip olsa da daha ucuz bir fiyata satılıyor. Çünkü platform hem daha ekonomik değil. Platform hem daha şey, ne denir ona? Tohumu çıkarması daha kolay. Hem de ne? Daha fazla blok çıkartıyor tohumlarından. Bu yüzden platform kesinlikle daha pahalı bir şey. Ve aynı şekilde bunu yapmak daha da zor. Nedenini bilmiyorum. Hani normalde olmaz. Daha zor olan daha pahalı olur ama maalesef bunu SSP'den yani Small Seed Pack'lerden şunlardan yani göstereyim şimdi size.
Small Seed Pack. World Politic'te mi? Yok, Activities. Evet. Bu Small Seed Pack şunlar yani. Small Seed Pack şundan alıyorlar. Bundan ben de yapmak istiyorum. En azından bunları satışı çok daha güzel oluyor. Yani alan oluyor kesinlikle. Tabii onun için azıcık 25 level falan olacağız. Fakat ama şöyle Mire DL. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Şimdi bunları koymaya başlayacağız. Yine platform gibi dediğim gibi. Şimdi burada kapıların üstünü boş bırakacağım. Çünkü kapılara hızlıca gidelim. Hiçbir şekilde uğraşmayalım. Veya kapıların üstünü de kapatalım. Direkt rest çekeriz. Altta spawnlanacağız zaten. Dünyayı kapıyı hareket ettirince. Bu yüzden direkt dümdüz çekiyorum ya. Umurumda değil. Oo, yanlışlıkla doğu koydum lan. Evet, o zaman ben bunları yerleştireceğim. Dediğim gibi yine aynı platformla aynı işlevdeler. Hani gördüğünüz gibi üstüne çıkabiliyorum. Fakat altına inemiyorum. Platformda da aynı şey söz konusu. Estetik olarak yani evet, en azından ayrı masalar gibi durmuyorlar. Uzuyor. Bu yüzden bu da hiç fena değil. Hani gerçekten daha ucuz olmasından kullanıyorum. Ve kesinlikle daha iyi bir seçim. Platformdan. Platformdan kesinlikle daha iyi bir seçim. Platformdan daha ucuz olduğu için kesinlikle tercih ettiğim şey. Şimdi şuraya ekiyorum bu şeyleri. Zaten burası ekmek için var. Burası kırmak ekmek için olacak yer. Dünyanın zaten artık bütün yukarısını böyle yapacağız. Sadece alt taraf böyle dediğim gibi böyle bir lobi, world lobby'si gibi olacak. Yine geriye kalan bütün her yer şeyden olacak. Ne denir ona? Tamamen masadan. Aynen masa. Aklıma gelmedi kelime. Masadan olacak. Bu sayede hem kendimize bir platformdan daha ucuz bir platform elde edeceğiz. Hem de daha rahat bir şekilde farm yapacağız dünyamızda. Bu 4 farm tabii ki de kalacak. Çünkü 4 farmın olmasının sebebi zaten size farm alanı şey yapmak, sağlamak ve gerçekten hani ilerledikçe oyunda çok fazla tohum ekmeniz gerekebiliyor. 1000, 1500 gibi tohumlar ekeceğiz, biz yapacağız. Şu an yani bu kanalda hani eğer ki oyunu kolay bir şekilde oynamak istesem sadece toprak farm yaparak kesinlikle bir DL'ye ulaşabilirsiniz. Bunu biz denedik tabii, azmimiz o zaman yenik düştü. Ben şu an hani istesem kesinlikle yapabilirim. Fakat bu yönde daha eğlenceli. Hani kendimize bir world hazırlamak, ondan sonra orada daha da fazla geçmek ve ondan sonra çok daha fazla gelişmek. Tabii dediğim gibi sadece toprak farmı yaparak gelişebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok.
Fakat oyundan eğlenceniz ne kadar fazla olur bilmiyorum. Hani toprak farmı yapmayın demiyorum. Yapın. Ben de yaptım. Veya dediğim gibi veyahut ilk başlarda VL kasma yöntemi bilmiyorsanız kesinlikle yapın. Çünkü dediğim gibi ben platformu kastım. Onu da zaten sadece 4 farm yapabilmek için kastım. My First Stock'u satamıyorsunuz bu arada. My First Stock'u hiçbir şekilde satılmıyor. Yani dünya anahtarı falan alamıyorsunuz. Dünya anahtarı almadan satamazsınız bir dünyayı. Şunu unutmayın. Dünya anahtarında VL'ye şu wrench'le yani aletle tıklayarak alıyorsunuz. Get Work yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Yani onsuz alamazsınız. My First Stock'tan alamazsınız dünya kilidi ve satamazsınız. Bu yüzden ilk başta bir VL kasın. Ne yapayım? BFG falan gittim. Ben zaten platformu falan bayağı uğraştım. Platformla uğraştım fakat boşuna mı? Hayır. Platform da tabii güzel bir yöntem. Platformdan veyahut Grass, direkt grass satabilirsiniz. 200 tane tohumu 1 VL ediyor. Grass kasmak çok kolay bu arada. Grass kasabilirsiniz. Ki zaten grass birçok mas değil, birleştirmede lazım olan bir blok, eşya. O yüzden her türlü birisi alır. Hani grass demeyin, hani ne yapacaklar oğlum grass? Lazım. Kesinlikle lazım bir materyal. Hani oyun için. Hani oyunda bütün materyaller dengeli. Çünkü iki materyali birleştirerek bir materyal elde ediyorsunuz. Ve bu da sizin için tabii ki de epey zahmetli bir iş mi? Evet. Mesela ileride öyle şeyler yapacağız mesela. Çok fazla mas yani eşya craftlamaya çalışacağız sıfırdan. Mesela sadece topraktan ve arka plan toprağından, arka plan cave B2, cave background, ha, şuradan. Aynen. Mağara arka planından. Onlardan hani sadece çok daha pahalı bloklar yapacağız. Yapacağız yani. Bunlardan daha var. Oyunun eğlencesi kesinlikle öyle çıkıyor. Farm yaparak eğlenmek istiyorsanız oyunun eğlencesi kesinlikle öyle çıkıyor. Yani dediğim gibi farm yapmayabilirsiniz. Ne bileyim, kasino var. Kasinoya gidersin. Gidersin kanka. Zaten kasino o kadar fazla banlanan bir şey mi? Evet. Banlanıyor. Yasak. Fakat ama yapan var. Yapmayan yok. Hani oyunun yazan %50'sinden fazlası. Yani Türk serverları içinde konuşursak kesinlikle kasinoda. Farm dünyaları Türklerden daha fazla, yani kasino dünyaları çok fazla Türk içeriyor. Ve size şöyle diyeyim. Türkler konuşmak istiyorsanız gidin bir casino. Kasino bulamıyorum. TR Game 16-23. Hop gel. Zaten banlanırız şimdi bizim bahtımıza. Al. Burada full kasino var. Full kasino. Bak görüyorsun değil mi? Onları vuruyorsun, onların olayları falan var. Bunları boş verin. Bu ne lan? Türkçe Raiders.
Evet, bunları boş ver. Buradan dünyalara bakabiliyorsunuz. Burada random dünyalar var. Top Wars. Random veriyor o dünyaları size. Dediğim gibi şu an masamız yetmedi. Masamızın yetmesini istemiyorum zaten. Her bölüm böyle bir VL'lik alacağız ve bunları yerleştireceğiz. Bu sayede dünyamız bir süre sonra tamamlanmış olacak. Kesinlikle yapmaya değer bir şey. Çünkü çok ucuza yapıyorsunuz bunu. Dediğim gibi bunu platlarla yapmak istesem kesinlikle şu an 3-4 VL falan harcamıştım sadece şu an şu kadar yaptığım yere. Bu yüzden hem size daha karlı bir yol hem estetik olarak güzel duruyor. Hani platların her yerinde böyle şey var. Bilmiyorum. Hani kesinlikle masa kullanın. SSP dünyalarına girmek için 25 level olmanız gerekiyor. Ne bileyim, gidin başka bir yerden bulun veya SSP dünyaları mesela gidin bir YouTube videosu izleyin SSP diye, oradan bak SSP farm bom bum bam, hani bak oradan bakabilirsin. Evet, şimdi şu şeyde masaları koymayacağım. Çünkü bunlar off camera'da yapabilirim. Off camera'da bütün seedlerimi yine koyacağım. Daha fazla Growtopia videosu gelmesini istiyorsanız veya Growtopia serisi beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.